Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Microsoft Bluetooth Mouse'un kutu açılışı videosuyla karşınıza çıkmıştım. Şimdi Bluetooth Mouse'u tabletimize, iPad'imize eşleştirelim. Bakalım nasıl çalışıyor arkadaşlar. Ayarlar kısmından iPad'imizden Bluetooth'u açıyoruz. Microsoft Bluetooth hemen mouse'umuzu buldu iPad. Şu an dönüyor. Bağlandı ibaresini gördük. Evet, mouse'umuzun simgesi yuvarlak bir şekilde, içerisinde küçük bir nokta var çember şeklinde. Mouse'umuz açık gördüğünüz gibi. Evet, bu çember şeklinde gördüğünüz gibi oynuyor. Ana ekran diyoruz. Ana menüye iPad'imizde geliyor. Şöyle basılı tutarak sağa sola döndüğümüz zaman diğer menü. Diğer menü. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gerçekten kullanımı çok güzel. Ayarlara tıklıyoruz mesela. Şuradan ana ekrana tekrar giriyoruz. Mesela iTunes'e giriyoruz. iPad'imizde gerçekten çok hızlı bir şekilde ekran görüntüsü resmi alabiliyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mouse'un çok büyük bir avantajı var. Aynı size laptop tecrübesi sağlıyor. iPad'lerde Bluetooth mouse gerçekten çok hızlı sensörü. Microsoft'un mouse'undan herkes memnun kalacaktır. Tabii ki diğer markalar da var. Logitech mouse'u da önerenler var. Ben Microsoft'u aldım. Hem uygun fiyatlıydı, hem iPad'le uyumlu olması, laptoplarla uyumlu olması Bluetooth mouse'da gerçekten sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şu şekilde uygulama değiştirici, ses aç diyelim. Görüyorsunuz sesi açıyor. Mouse'la tıkladığımız zaman sesi kısabiliyoruz aynı şekilde. İstediğimiz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani öğrenci arkadaşlarıma öneriyorum. iPad'de parmak el hareketleriyle çok kullanmaktan yorulduysanız mouse'la bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Microsoft Bluetooth Mouse'un kutu açılışı videosuyla karşınıza çıkmıştım. Şimdi Bluetooth Mouse'u tabletimize, iPad'imize eşleştirelim. Bakalım nasıl çalışıyor arkadaşlar. Ayarlar kısmından iPad'imizden Bluetooth'u açıyoruz. Microsoft Bluetooth hemen mouse'umuzu buldu iPad. Şu an dönüyor.
Bağlandı ibaresini gördük. Evet, mouse'umuzun simgesi yuvarlak bir şekilde, içerisinde küçük bir nokta var çember şeklinde. Mouse'umuz açık gördüğünüz gibi. Evet, bu çember şeklinde gördüğünüz gibi oynuyor. Ana ekran diyoruz. Ana menüye iPad'imizde geliyor. Şöyle basılı tutarak sağa sola döndüğümüz zaman diğer menü. Diğer menü bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gerçekten kullanımı çok güzel. Ayarlara tıklıyoruz mesela. Şuradan ana ekrana tekrar giriyoruz. Mesela iTunes'e giriyoruz. iPad'imizde gerçekten çok hızlı bir şekilde ekran görüntüsü resmi alabiliyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mouse'un çok büyük bir avantajı var. Aynı size laptop tecrübesi sağlıyor. iPad'lerde Bluetooth mouse gerçekten çok hızlı sensörü. Microsoft'un mouse'undan herkes memnun kalacaktır. Tabii ki diğer markalar da var. Logitech mouse'u da önerenler var. Ben Microsoft'u aldım. Hem uygun fiyatlıydı, hem iPad'le uyumlu olması, laptoplarla uyumlu olması Bluetooth mouse'da gerçekten sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şu şekilde uygulama değiştirici, ses aç diyelim. Görüyorsunuz sesi açıyor. Mouse'la tıkladığımız zaman sesi kısabiliyoruz. Aynı şekilde istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani öğrenci arkadaşlarıma öneriyorum. iPad'de parmak el hareketleriyle çok kullanmaktan yorulduysanız mouse'la bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Microsoft Bluetooth Mouse'un kutu açılışı videosuyla karşına çıkmıştım. Şimdi Bluetooth Mouse'u tabletimize, iPad'imize eşleştirelim. Bakalım nasıl çalışıyor arkadaşlar. Ayarlar kısmından iPad'imizden Bluetooth'u açıyoruz. Microsoft Bluetooth hemen mouse'umuzu buldu iPad. Şu an dönüyor. Bağlandı ibaresini gördük. Evet, mouse'umuzun simgesi yuvarlak bir şekilde, içerisinde küçük bir nokta var çember şeklinde. Mouse'umuz açık gördüğünüz gibi. Evet, bu çember şeklinde gördüğünüz gibi oynuyor. Ana ekran diyoruz. Ana menüye iPad'imizde geliyor. Şöyle basılı tutarak sağa sola döndüğümüz zaman diğer menü. Diğer menü bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gerçekten kullanımı çok güzel. Ayarlara tıklıyoruz mesela. Şuradan ana ekrana tekrar giriyoruz. Mesela iTunes'e giriyoruz. iPad'imizde gerçekten çok hızlı bir şekilde ekran görüntüsü resmi alabiliyoruz.
Bu şekilde hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mouse'un çok büyük bir avantajı var. Aynı size laptop tecrübesi sağlıyor. iPad'lerde Bluetooth mouse gerçekten çok hızlı sensörü. Microsoft'un mouse'undan herkes memnun kalacaktır. Tabii ki diğer markalar da var. Logitech mouse'u da önerenler var. Ben Microsoft'u aldım. Hem uygun fiyatlıydı, hem iPad'le uyumlu olması, laptoplarla uyumlu olması Bluetooth mouse'da gerçekten sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şu şekilde uygulama değiştirici ses aç diyelim. Görüyorsunuz sesi açıyor. Mouse'la tıkladığımız zaman sesi kısabiliyoruz. Aynı şekilde istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani öğrenci arkadaşlarıma öneriyorum. iPad'de parmak el hareketleriyle çok kullanmaktan yorulduysanız mouse'la bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, MurTEK Dijital YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizlere Microsoft Bluetooth Mouse'un kutu açılışı videosuyla karşına çıkmıştım. Şimdi Bluetooth Mouse'u tabletimize, iPad'imize eşleştirelim. Bakalım nasıl çalışıyor arkadaşlar. Ayarlar kısmından iPad'imizden Bluetooth'u açıyoruz. Microsoft Bluetooth hemen mouse'umuzu buldu iPad. Şu an dönüyor. Bağlandı ibaresini gördük. Evet, mouse'umuzun simgesi yuvarlak bir şekilde, içerisinde küçük bir nokta var çember şeklinde. Mouse'umuz açık gördüğünüz gibi. Evet, bu çember şeklinde gördüğünüz gibi oynuyor. Ana ekran diyoruz. Ana menüye iPad'imizde geliyor. Şöyle basılı tutarak sağa sola döndüğümüz zaman diğer menü. Diğer menü. Bu şekilde gidiyor arkadaşlar. Gerçekten kullanımı çok güzel. Ayarlara tıklıyoruz mesela. Şuradan ana ekrana tekrar giriyoruz. Mesela iTunes'e giriyoruz. iPad'imizde gerçekten çok hızlı bir şekilde ekran görüntüsü resmi alabiliyoruz. Bu şekilde hızlı bir şekilde işlemlerimizi yapabiliyoruz. Mouse'un çok büyük bir avantajı var. Aynı size laptop tecrübesi sağlıyor. iPad'lerde Bluetooth mouse gerçekten çok hızlı sensörü. Microsoft'un mouse'undan herkes memnun kalacaktır. Tabii ki diğer markalar da var. Logitech mouse'u da önerenler var. Ben Microsoft'u aldım. Hem uygun fiyatlıydı, hem iPad'le uyumlu olması, laptoplarla uyumlu olması Bluetooth mouse'da gerçekten sizlere öneriyorum arkadaşlar. Şu şekilde.
Şu şekilde uygulama değiştirici ses aç diyelim. Görüyorsunuz sesi açıyor. Mouse'la tıkladığımız zaman sesi kısabiliyoruz. Aynı şekilde istediğimiz şekilde oynayabiliyoruz arkadaşlar. Yani öğrenci arkadaşlarıma öneriyorum. iPad'de parmak el hareketleriyle çok kullanmaktan yorulduysanız mouse'la bir şekilde destek olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.